Merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün hep beraber hem güzel hem hafif lezzetli bir tatlı yapacağım. Bu tatlım cennet hurmasından olacak arkadaşlar. Malum biliyorsunuz cennet hurmanın tam zamanı, mevsimi ve çok seviyorum. Bilmiyorum sizler de sever misiniz ama gerçekten sevmiyorsanız da bu yapacağımız tatlıyla size kendini sevdirecek. Buyurun başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemelerim: 1 litre süte ihtiyacım var arkadaşlar muhallebisi için. 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 pakette krema kullanacağım arkadaşlar. İsteğe bağlı olarak bir pakette vanilya ekleyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz burada eti burçak bisküvim var. Bunu en alt katmanına koyacağım. Rondodan geçirip toz haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle hurmalarımızın kabuklarını bir güzel soyacağız. Ve bunları rondodan geçirelim arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Evet, bisküvilerimizi de ufaladık arkadaşlar. Şimdi sütümüzü ocağa alıyoruz. Unumuzu ve şekerimizi ilave ediyoruz. Muhallebimizi bir güzel hazırlıyoruz arkadaşlar. Hem çok basit bir tatlı arkadaşlar, hem de gerçekten çok lezzetli, çok pratik. Mutlaka deneyin. Gerçekten vazgeçilmeziniz olacak. Akşamları hafif, bir o kadar da lezzetli.
Vanilyamı da ilave ediyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kremamızı muhallebiyi pişirdikten sonra, ocağın altını kapattıktan sonra muhallebi ilave edeceğiz arkadaşlar. Muhallebimiz pişti arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi buna kremayı ilave edeceğim. Krema ile birlikte de bir güzel karıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi kremamızı ilave edelim. Şimdi kremamı da ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyoruz. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Şimdi buyurun güzelce servisimizi hazırlayalım. Ben bu bardakları tercih edeceğim. Siz istediğiniz kapta, kasede kullanabilirsiniz arkadaşlar. En alt tabakaya gördüğünüz gibi yulaflı bisküvimi ekleyeceğim. Muhallebiden koyacağım arkadaşlar ikinci tabakayı. En üst katmanına da hurmamdan koyuyorum.
Hepsini bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.